Merhabalar, ben Sidar Budak. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Benim hem restoranlarımda hem de evde yapmayı çok sevdiğim garnitürü, eti ve spesiyal bonfile olarak adlandırdığım ürünleri bir araya topladım. Değişik bir yemek yapmaya karar verdim. Bunu da sizlerle paylaşmayı düşünüyorum. Şimdi malzemelerimiz çok fazla değil ama yapacağımız yemek muhteşem. Bu heyecanı, merakı sizlerde uyandırabildiysem yemeğimi yapmaya başlıyorum. Önümde kocaman bir bonfilem var. Evet, biliyorsunuz ki bonfile hayvanın en yumuşak eti. Niçindi? Çünkü karkasın kemik yapısının içine doğru büyüyen tek et. En az hareket eden bölgeden geliyor. Aslında böyle bir bütün ama ben ne yapıyordum? Onu güzelce temizliyorum. Kulaklarını ve kuyruğunu ayırıyoruz ve daha sonra da tereyağına ve kendi yağıyla hayvanın onu böyle bal mumu gibi kaplayarak yarı dinlendirme, yarı kuru dinlendirme, yani semi dry age on dört gün dinlendiriyorum. Önümde dinlenmiş bir bonfilem var. Burada biraz ıspanak, mantar, sarımsak, her zamanki kekik, e, biberiye ve kekiğim, saf tereyağım tabii ki yanmaz yapışmaz ve bir parça da ekmeğim var. Şimdi bütün bu elementleri bir arada buluşturacağız. Şimdi öncelikle ıspanaklarla başlayacağım. Ben güzel bir garnitür yapacağım. Hatta sizlerin de çok severek yediğiniz kremalı mantarlı ıspanak var. Bu sefer krema kullanmayacağız. Burada en önemli söylemem gereken şeylerden bir tanesi, ıspanakları haşlıyorsunuz. Haşlamayın. Ben ne yapıyorum? Böyle bir altta bir tencerem var. İçi su dolu. Onu kaynatmaya başladım şimdi. Böyle delikli de bir süzgecim var. Buradaki amaç ıspanakları buraya koyarak buharda bekletmek. Yaklaşık üç dört dakika hemen kendine gelecektir. Hatta mantarları da yapacağım. E, bonfilemi madalyon yapacağım. Böyle üç yüz gramlık büyük bir bonfile. Onu güzelce mühürleyeceğim. Şimdi hemen işlemlerime başlıyorum. Orada o kaynarken burada da bir tava alacağım kendime. Tabii ki de döküm tava. Döküm tavalarda ne önemli özelliği vardı? Etlerimizi her zaman döküm tavalarımızda yapıyorduk. Niçin? Çünkü mühürlemeyi en iyi şekilde yapabilmek için yüksek ısıya ihtiyacımız var. üç yüz elli dört yüz derece ve dolayısıyla buraya çıkabilen ve çıktığı ısıyı koyabilen tek ürünlerden bir tanesi. Altını da yaktım. O da ısınacak. Bu sırada madalyon bonfilemi güzelce yağlayıp tuzlayacağım. Burada hemen hızlıca kaynamaya başladı. Ben şöyle bir tutam ıspanağımı içine atıyorum. Hatta şöyle dört tane de mantarımı gönderdim. Şöyle bir kapağımı bulamamıştım. Üstünü örtüyorum. O orada kaynamaya başlasın. Şimdi geldik sıra bonfilemize. Hemen bıçağımı alayım. Şöyle bonfilemizin tam orta yerinden Güzel bir üç yüz gramlık madalyon bonfilemi aldım. Of, dinlenmiş. Bakar mısınız? Çok güzel gözüküyor. Bunu aldım. Şuraya. Şimdi ne yapıyorduk? Her zaman olduğu gibi güzelce yağlayıp tuzluyoruz. Evet, bonfilemizi her zaman mühürlemeden önce bolca yağlıyoruz. Niçin? Yağın buradaki görevi bize ısıyı transfer etmeye yarıyordu. Dolayısıyla şöyle her iki tarafını da bolca yağladım. Sıra geldi tuzlamaya. Tuzumuzu da çektim. Hatta bu sefer biraz da karabiberle onu aromalandırıyorum. Şimdi bekleme sürecinde döküm tavamızın ısınmasını bekliyorum. Bu sırada hemen sol tarafa döneceğiz. Buharlar yükseliyor. Bakalım e, ıspanak ve mantarımız ne durumda? Kıvama gelmek üzere. Şöyle hafif yumuşaması benim için yeterli. Son iki dakikası altını kapatacağım ve oradan alacağım. E, ıspanaklarım gördüğünüz gibi kendini saldı. Onları aldım. Hatta mantarlarım bile yumuşamış. Onları da şöyle kenara alıyorum. Altını kapatacağım ve etime odaklanacağım. Hemen altını kapatıyorum. Ispanak ve mantarı aldım. Sıra geldi en cafcaflı yerinize, mühürlemeye. Hemen ısı kontrolümüzü yapıyoruz. bir, iki, üç, dört ve beşinci saniyede elim yandı. Demek ki mühürleme için hazırız ve bu kocaman bonfileyi mühürlenmesi için tavama yolluyorum. İşte mühürleme başladığı andan itibaren et de bir tepkime başlıyor. Isı hızlı bir şekilde vuruyor. Evet, dikkat ettiyseniz bu sefer böyle oluklu çizgili bir e, döküm tava kullanmadım. Düz tavalarla da bunu yapabilirsiniz. Sadece dışında izi olmaz ama güzel mühürlemesi olur. Şöyle yandan yandan baktığımızda bakın hiç de şöyle çeviriyorum ki size şuradan pişmeyi görüyoruz. Ben az orta bir yemek yapacağım. Zaten tek parça bu kadar büyüklükteki bir etimizi tavada, sadece tavada orta veya üzerine pişiremeyiz. Ne yapardık? Az orta pişirdikten sonra fırınlardık. Şimdi ben hemen diğer tarafımın mühürü için geçiyorum. Oy, çok güzel rengimi aldı. Diğer tarafta mühürlemem devam ediyor. Mühürlememiz devam ediyor. İki tarafını yaptım. Şimdi geldik yanlara. Yanlarını da güzelce mühürleyeceğim.
Bunu kontrol ediyorum etimin. Artık onu dinlenmek için kenara alıyorum ama operasyon bitmedi. Bakın şimdi en güzel yerlerden birine geldik. Ne yapacağız? Yanmaz, yapışmaz Kars'tan gelen tereyağlarımla yaptığım saf tereyağımı tavama gönderiyorum. Mantolama yapacağız. Etin aroması tavada duruyor. Tereyağıyla birleşecek. Daha sonra her zaman olduğu gibi içerisine hemen taze kekiklerimi gireceğim. Güzelce onlara aroma verecek. Biberiyemi atıyorum. Ve tabii ki de sarımsağımı da gönderdim. Önce bütün bu tatların bir araya harmanlanması için tavamı biraz altını kıstım ve o güzel aromaları birbirine katıyorum. Ne yapacağım? Etimi tekrar buraya alacağım, mantolayacağım. Şimdi bunu yaptıktan sonra birazcık altını kısacağım. Hatta kapatacağım yaklaşık bir iki dakika. Bu tereyağını dinlendiriyorum. O sırada hemen garnitürüme geçiyorum. Bir parça tereyağı attım. Mantarlarımı ve ıspanağımı gönderiyorum. Sotelemeye devam ediyorum. Şimdi tuz, biraz karabiber. Şimdi döküm tavamızın altını kapatmıştık ama döküm tavanın kendi ısısıyla sarımsaklar, taze kekik ve biberiye çok güzel erimiş. Hatta bakar mısınız ne güzel kızarmış. Aromalar burada birikti. Şimdi demin mühürlediğimiz ve dinlenmek için kenara aldığımız şu baba bonfileyi şöyle bir tekrardan buraya alalım. Ve o muhteşem teknikle, mantolama tekniğiyle bu birleşen aromaları etimizle buluşturalım.
Etimiz burada çıtır çıtır güzel bir şekilde ola dursun. Ben ne yapıyorum? Bu muhteşem aromalı tereyağına, etin suyu, sarımsaklar, taze kekik, biberiye onu güzelce emdiriyorum ve tabağımın yatak haline getiriyorum. Yatağımı koyduk. Şimdi bu yaptığımız güzel mantarlı, ıspanaklı garnitürümü de yerleştirdim. Bu nar gibi kızarmış güzelim etimi alıyorum ve buraya yerleştirdim. Şimdi sıra geldi kapağıma. Şöyle üstüne de kızarmış sarımsaklarımı koydum. Ve son dokunuştayız. Son dokunuşumuz da o muhteşem gravy sosumuzu üstüne gönderiyoruz.